Ne? Orada dodge'layabilirdim bence. Ya bilmiyorum, beni şu an nasıl kesecekler ki bu üçe. Şu an dümdüz kaçarım. Güzel. Bir daha W'm gelecek. E yeteneği de yok. Şimdi bu buraya kadar beni kovaladınız. Şimdi benim sizi kovalama zamanım. Komik. Hani e, rakip takımın tab tuşuna basmamış olması çok komik. Bundan bahsediyorum. Gelsinler beni kovalasınlar. Ben rakibi kesebilirim. DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasan. Bugün top lane'de Udyr oynuyoruz. Karşımızda Singed var. Şöyle e, biraz geç başladım videoya. Zaten lane'e de biraz geç geldim. Bunun sebebi şu. E, karşımızda Singed vardı. Singed'ı bir tur kestik. Bir tur kestiğimiz için hemen base attım. E, bir tane Tanrıça gözyaşı aldım. Hatta şu an oraya o kestiğimiz sahneyi koyabilirim. Koyabilirim. Koymuşumdur şu an zaten buraya. E, bu şekilde kestik. Güzel oldu bizim için. Harika oldu. Burada e, proxy yapıyor. Zaten adam bayağı Singed main bir adam. İsmi hatta It's Singed Bro'ymuş. Ee, proxy yapması bizim için kötü değil. Yani ben daha güçlü olacağım işin sonunda. O yüzden ee, benim için aslında güzel bir lane. Güzel gitti, öldü bu arada. Burada bir minyonu da kaçırmış. Mesela fazladan bir minyon kaçırmış oldu. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İkinci şey, üçüncü yetenek E yeteneğini açacağım. Ee, ilginiz için çok teşekkür ederim. Ya farkındayım. Her videoda bunu söylüyorum ama cidden videolarımı bu şekilde izliyor olmanız, bana bu şekilde destek veriyor olmanız beni çok mutlu ediyor. Ben de size elimden geldiğince güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Ee, şu anda açıkçası ee, zaten Udyr'ı sadece top'ta oynuyorum. Hani jungle'a hiç girmedim ya. Bu yamada bir iki kere denedim sadece. Onun haricinde hiç girmedim bile. Ee, çünkü açıkçası çok hoşuma gitmiyor. Bu arada e, Singed mid'e gidip gank atmış. Ya bunu çok beklemiyordum. Bizimki bana laf eder mi bilmiyorum. Bence etmemesi lazım ama çünkü base'den yürüdü yani, böyle bir şey tahmin edemezdim. Olsun. Neyse, güzel oldu. Ee, hemen burada bir wave daha ittirdim. Burada geri döneceğim. Ee, Tanrıçanın gözyaşıyla başladık. Tanrıçanın gözyaşıyla başladığımız için bizim için süper oldu. Ee, hızlı bir şekilde Tanrıçanın gözyaşını stackleyebileceğiz diyebiliriz. Burada e, Unending Despair'a gideceğim. Aslında ona gitmeyeceğim. Şöyle e, belki ilk eşya ruh gömleğine gidebilirim. Çünkü rakipte full A P var. E, rakip böyle full A P ise bence ilk eşya ruh gömleği güzel olabiliyor. Haberiniz olsun. Ben de zaten oraya doğru gideceğim. O yöne doğru ilerleyeceğim. Arkadaşlar videoyu bölüyorum.
Singed.
Kusura bakmayın. Sadece size şu soldaki veriden bahsetmek istiyorum. Şu anda videoyu izleyenlerin yüzde seksen sekizi abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. YouTube'da güzel bir community oluşturmaya, güzel bir camia oluşturmaya, aynı zamanda sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Zaten şu an ekranda da gördüğünüz gibi size içerikler üretmek, sizin eğleneceğiniz içerikler yaratmak için elimden ne geliyorsa yapıyorum.
E, ya elimden ne geliyorsa da yapmaya devam edeceğim. Bana destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Doğru ilerleyeceğim. E, Singed ya bence çok güçlü bir şampiyon değil şu anda. Genel güçsüz bir şampiyon hatta. Öyle olduğu için bence şey olacaktır. Burada keser bizimki. Eğer burada şey yaparsa güzel. Burada ben e, kovalamayacağım. Ah be, arabayı kaçırdım. Ya bunu bu bunu yapmamam lazım. Şu ara, minyon doları daha düzgün almayı öğrenmem gerekiyor. Biraz o konuda kötüyüm. Ama olsun. Şimdi hemen e, hızlıca burayı ittireceğiz. Singed'ın canı çok azdı. O yüzden zaten base'den gelecek. Biz de o sırada onu üç beş milyon kaybettirmiş olacağız diyebiliriz. E, şu an hani çok spesifik bir lane oynuyoruz ama genel Udyr'ın oynanışıyla da Tank Udyr'ın oynanışıyla da ilgili size bilgiler vereceğim. Şu an bence A D veya A P Udyr'ındansa böyle dümdüz tank, şu anki build'le tank diyeyim. Ee, Udyr daha güçlü. Burada geçirtmiyoruz. Geçirtmeyeceğim. Ee, şöyle tekrar buradan minyonları alacağım. Ee, şu an hani resmen minyon dalgasına geçirtmiyoruz. Okey. Ee, mesela burada üç beş tane minyon kaçırttırdık. Yani bunu sürekli kullanabilirsiniz. Bence güzel bir taktik. Orada adamla savaşmaya çalıştım. Ha, adam mesela savaşmadı. Oradan hani Singed olduğu için kaçıp geçti ama e, şey olmadı. Bizim için de kötü olmadı. Oradan bir tane düz vuruş atabilir miyim? Atamadık. Olsun. Şöyle hemen üzerine yıkacağım. Bu saatten sonra zaten Singed benden ittirme gücünü alamaz. Ee, her zaman ben de önce ittirmiş olacağım. Öyle diyebiliriz. Güzel. E, Singed de hani minyon kesmede çok zor sorun yaşayan bir şampiyon değil ama kule altında minyon kesme çok yapabileceği bir şey değil. E, o yüzden hani sürekli sürekli lane'in onun üzerine yıkacağım diyebiliriz. E, şöyle e, şöyle iyi durumda olduğumu yazdım. Bana gank atmaya çalışmaktansa hani kendisini e, öne geçirmeye çalışması lazım. Burada hemen buraya koşacağım. Önce ben geliyorum. Güzel. Burada hayaletimi de basacağım. Flashlarsa da yetişmeye çalışacağız. Okey. Çok kötü değil. Ee, burada hemen geri döneceğim. E, şu an mesela minyon... Aa, okey. Hemen. O sırada bizim mid'e de yardımcı olalım. Tık. Tık. Güzel oldu. Burada hemen bizim mid'e de yardımcı olduk. Biz de bir minyon dalgası kaçırdık ama en azından bizim midimiz şey yapmış oldu. Almış oldu. O minyon dalgasını her türlü kaçırdım. O yüzden burayı ittireceğim onun yerine.
Hani yardımcı olalım. Ee, Tank Udyr'ın şu anki metada çok fazla yeri var bahsettiğim gibi. Hani şu an çok fazla kişiyi gördüm bu build'le, yaptığım build'le oynayan. He, tabii şu an ben ruh gömleği alacağım ama e, ilk eşya Unending Despair, ondan sonra yaklaşan fırtına, ondan sonra da işte ruh gömleği alınıyor. Yani şu an ben sadece sırasını değiştirmiş olacağım. Böylece sürekli can ve kalkan kazanabiliyorsunuz. E, Singed bota gitmiş. Aslında Singed'e karşı e, şey alınabilir. Ne derler? Tahrip alınabilir. Benim çok aklıma gelmedi bu ama e, şu an mesela bakınca şu an tahribim olsaydı fazladan bir yama şey daha alabilirdim. Barikat daha alabilirdim diye düşünüyorum. Olsun. Biz yine burada Singed'de öldüğü için hızlıca alacağız. Şu an ya e, oyun sonunda beni rakip takımın nasıl keseceğini çok merak ediyorum. Full A P'ler, hiç zırh gitmeyeceğim. Full e, şeye gideceğim. Ne derler? Büyü direncine gideceğim ve rakip takımın beni nasıl keseceğini gerçekten merak ediyor olacağım. Ee, bilmiyorum. Çok eğleneceğiz bu maç diyelim. Ee, bu tarz içerikleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de e, eğer müsaitseniz, şu an yapabilecek konumdaysanız aşağıya gidip bir yorum yazarsanız ne olduğunun bir önemi yok. Ee, Udyr'la ilgili sorularınız varsa onları yazabilirsiniz. Başka şeyler yazabilirsiniz. Bunları yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde size daha güzel içerikler çıkartabilirim. Çünkü e, YouTube algoritması bu yaptığınız yorumları çok önemsiyor. Yani mesela siz yorum yaptığınız zaman o video daha öne çıkmış oluyor. Daha fazla insan o videoya erişmiş oluyor. E, güzel bir kitle oluşturmaya çalışıyorum. Yani şu an yapmaya çalıştığım şey bu. Güzel bir kitle oluşturmaya çalışıyorum YouTube camiasında. Bu kanal altında diyelim. E, bunun için de e, sizin bana olan bu destekleriniz gerçekten çok önemli. Zaten yani sizin sayenizde bu şekilde büyüyoruz diyebilirim. E, burada botumuz biraz sıkıntı yaşıyor. Ama ya dediğim gibi bizim için çok kötü bir şey değil. Ben hani güçleniyorum ve hani rakip de beni kesebilecek şampiyonlar yok. O yüzden bizim için iyi olacak. Burada hem Maokai'yi hem e, Nocturne orada. Orada şeyi keseceklerdir. Şurada adam. Okey. Singed orada iki kule arasına girmiş. Burada aslında şu arkaya trap'e T P atabilirim. Gerçi trap bozul bitecekmiş. O trap bitmiyor olsaydı arkaya T P atardım. Sanırım iki wave'i şey yapacak. İki wave pushlayacak beraber. Güzel. Ee, ruh gömleğim bitti bu arada ama base atmama şu an çok gerek yok. E, şu an mesela Vlad'ı kendisi geri düşürüyor. Şu an öne geçtiğini zannediyor ama kendisi geri düşüyor. İki tane wave aldığı için e, Vlad daha güçsüz kalıyor diyebiliriz. Burada bu bitmeseydi kesin T P atardım ya. Bir tık kötü olmuş.
Ya şu an biraz daha sıkıcı bir lane, farkındayım. Ama hani en azından Singed'a karşı nasıl oynamanız gerektiğini şey yapıyorum. Yani şu an e, ben de iki kule arasına geçebilirim. Böylece e, ben de erkenden pushlayıp base atabilirim.
I am of no tribe.
Olası bir şeyde bota T P atacağım. Okey, T P atıyorum. Güzel. E, burada buna koşacağım. Çok güzel. Orada ona da koşacağım.
Palkia helped me find myself.
E, yetişebileceğimi çok düşünmüyorum açıkçası da. Yani yine de çabalayalım. Güzel, W'suyla attı, geçti. E, şöyle burada bir tane wave kaçırdık ama diğer wave'e yetişeceğiz. Aynı zamanda burada şeyler çıkıyor. E, yaratıklar çıkıyor. Hiçlik kurtçukları çıkıyor. Hiçlik kurtçuklarını da oynayabiliriz. Şöyle pingledim. Bizim Nocturne'ın gelmesi lazım.
Years of training have made fire still ring louder than my own.
Burayı hızlıca ittireceğim. E, Singed'ı ittirtmeyeceğim burayı. E, şu an savaşabilecek durumdayım. Bu arada ayakkabı olarak Boots of Swiftness'a gideceğim. Adam da zaten Boots of Swiftness almış. Şöyle e, çok fazla yavaşlatıyor, yavaşlatacak bu şeyle, Riley ile beraber. O yüzden şey olmayacak. Burada oynuyorum ama ya beni kesemez. Hasarı yetmez. O yüzden burada hani eğer şey yaparsa, benimle oynamaya çalışırsa ben burada keserim. Güzel. Hayaletini aldık. Yani hiçbir şey yapmadan hayaletini aldık, almış olduk orada. Güzel. Orayı da ittireceğiz. Yine iki kule arasına gidecektir. <laughs> Ama bizim bütün takımın burada olduğunu bilmiyor.
This life is my burden.
Okey. Ee, çok önemli değil. Burada ne yapıyorsa yapsın. Ee, orada gitsin, Maokai zaten gider keser. Bizimki şey bottan hani adamlar şey yapıyor. Aa güzel. Nocturne aldı. Güzel güzel oldu. Ee, adamlar bottan barikat alıyor. Ben de burada taptan alacağım zaten şimdi. Bizim için güzel olacak. Ee, hızlıca burayı ittirmemiz lazım tabii. Yani şey Singed'a karşı barikat almak biraz zor.
Holds a grudge.
Çünkü hani minyon göndermediği için arkaya, buraya hiç minyon gelmiyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Burada base atacağız. Başka şansımız yok. Burada Boots of Swiftness aldım. Buradan da şeye, yaklaşan fırtınaya doğru gideceğim önce. Güzel. Şu an Nocturne çok güçlü bu arada. Şey de almış. Ne derler? Fırsat. Fırsat da almış. Çok fazla hasar vuruyor. Ya şu an mesela Singed Vlad'ı geri düşürdü. Burada onun minyonlarını çalarak. Üzerine hani kendisi intledi, sıfır dört gidiyor. Ama mesela şu an sorsanız adam güzel oynadı. Burada ben işte minyonumu kestim diye geçinir. Ya böyle şeyler yapmak çok mantıklı değil. Yani özellikle şu son zamanlarda bu inting muhabbetleri o kadar da güçlü olmuyor. Yani mesela takımı şu an kötü durumda. Şu an mesela hiç zırhım yok ve hiç zırhım olmamasına rağmen M F beni kesemez. E, bu konuda da güzel. Yani şu an mesela şey yaptı, beni arkaya attı. Ben de burada geleceğim, bir tane barikat alacağım.
Unshakable!
Güzel. Bir tane barikat almış olduk orada. Başka da barikat alamazdım. O yüzden bu kadar hani yarı canım gitmesine rağmen zorladım. Haberiniz olsun. Çünkü son barikat alma şansımız buydu. Şu an M F güçlü bu arada. Hani, e, güçsüz değil kesinlikle. Çünkü malum şey yaptı. Çok fazla kill aldı. Bizim Nocturne ölmüş. Ya bizim takım az önce her ne kadar kazanıyoruz kazanıyoruz diye şey yapmıştım, konuşmuştum ama şimdi de kaybetmeye başladılar. Olsun. Biz burada, e, doğru oynayarak bu oyunu zaten tek başımıza kazanan, kazandıracağız. Burada hemen, e, kayıcılarını da çalacağım. Yani şu an mesela bu proxy muhabbeti benim işime geliyor açıkçası. Ben, e, çünkü rakibin ormanını da çalabiliyorum. Rakibin ormanını da çalabildiğim için ben her zaman bir adım önde olacağım. Güzel. Burada, buna da şey yapacağım. Ruh gömleğim var. Şu an rakipte hani bir tek M F gelirse beni kesebilir. Hani zırhım olmadığı için o da. O da hani zor. O da yani onun da beni şu an kesebilmesi zor. O yüzden bu ruh gömleğimle, büyü direncimle halledeceğim. Burada bu arada, e, bu yaklaşan kışı bitirdikten sonra dönüp şey alacağım. Neydi onun adı? Hemen göstereceğim. Ruh gömleği miydi? Ruh gömleği değil. Ruh gömleğini aldık zaten. Bir saniye. E, Force of Nature, işte doğanın kudreti alacağım. Çünkü şöyle sürekli A P hasarı vuruyorlar. Sürekli A P hasarı vurdukları için bizim için doğanın kudreti güzel olacak. Onun beş stack muhabbeti var. Hızlıca ulaşabiliriz. Şu an bir tek Grasp, işte o um, hortlağın pençesi çok işimize yaramadı bu oyunda. Çünkü adam karşımızda olmadığı için çok can kasamadık burada. Max, baksanıza otuz can kasabilmişiz şu anda maksimum. Ama e, şu an kötü durumda da değiliz. Güzel. Burada bunları kesebiliriz. Hop. Hop, buradan kaçacağım. Güzel. <laughs> Orada kafama flash da bastı.
I have learned. Twice I have learned.
Süper oldu. Orada kafama flash da bastı ama üzerimde ruh gömleği var. Hani e, asla hasarlarının yetmeyeceğini biliyordum. Bizim için süper oldu. Bu arada hani şeye yazar. E, Maokoi'ye yazar burası. Adam çok güzel kol verdi bence. Burada arabalı minyonda olduğu için hızlıca kuleyi açacağız. Böylece ilk kuleyi açmış olacağız. Dakika on altı oldu ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Yani Singed'a karşı hani kule açmak bile büyük başarıdır. O da bizim için iyi oldu diyelim. Burada şurada red'i alacağım. Ondan sonra base atacağım. Red'i alıp öyle base atmak istiyorum çünkü. Güzel. Ee, burada bu eşyayı bitireceğim. Ondan sonra tekrar büyü direncine abanmaya devam edelim.
Ee, burada ben bota T P atacağım. Şöyle eşyalarımızı da alalım.
The beasts I channel
Şu an mesela Vlad bana karşı hiçbir şey yapamaz. Şöyle hasarımı vurdum. Hasar bile yemeden çıktım. Yarı cana düştü. Gelsin, hiçbir şey olmaz bana. Ee, şu an ben hani tek başıma burayı kazandırabilirim. Güzel. Yani adama hasar vuruyorum ve hiç canım gitmiyor ya. Süper bir duygu. Güzel. Buna, mesela beni kesemezler. Çünkü üzerimde çok fazla büyü direnci var. Okey. Hadi gel savaşalım. Deneyelim beyler. Ee, burada M F geliyor ama. M F'in gelmesi biraz sıkıntı olabilir bizim için. Burada baitleyebilirim kendime. Güzel. Burada M F'in üzerinde oynayacağım. Asla oyunu şeye, savaşa sokmuyorum. Fark etmişsinizdir. Şu an M F beni kesemez. Sabaha kadar vursun. Evet. Ee, şöyle. M F beni kesemez de M F'e birinin vurması gerekiyor benimle beraber. E, olsun. Dediğim gibi çok sıkıntı değil. Bunu kesebilirler ya. Bence kesebilirlerdi. Bizim Nocturne'un hasarı vardı. Maokai'nin kaçmasına gerek yoktu. Gerçi kaçtı mı onu da tam anlamadım ama olsun. Orada M F beni kesemezdi normalde. Yani yine beni biri kesemez deyip öldüm, farkındayım ama o beni kesemezdi normalde. Sadece şöyle bir durum oldu. Nocturne orada şeye doğru döndü. İşte e, Elise'e doğru döndü sanırım. Elise'e doğru dönünce bu sefer e, M F bana vurabilmiş oldu. Normalde ben M F'in zaten hasarını tankladım. Neyse, çok önemli değil. M F'in beni kesmesinin bir önemi yok. Burada e, Force of Nature'a gideceğim zaten. Doğanın kudretine gideceğim. Doğanın kudretini de aldıktan sonra e, zaten hiç, hepten beni kesememeye başlayacaklar. Ondan sonra M F için bir tane işte Randuin falan sıkıştırabiliriz. Zaten kritik build'ine gidiyormuş. O yüzden bir tane Randuin sıkıştırabiliriz. Çok önemli değil M F'in hasarı. Belki de hiç e, Randuin almam. Dümdüz Jak'Sho'ya giderim. Hem büyü direncimi sağlarım oradan. Hem de oradan gelen üç beş zırhla e, M F'in hasarını tutabilirim. Yani şu an M F'in hasarını sadece o üç beş zırhla tutabilecek konumdayım. Ee, burada şeye gitmeyeceğim. Unending Despair'e gitmeyeceğim. Yani güzel oluyor. Udyr'ın zaten en core itemlerinden biri ama şu an çok fazla büyü direncine ihtiyacım var. Siz de bu tarz rakibiniz full A P ise bence e, skipleyebilirsiniz. İşte geçebilirsiniz bu eşyayı. Onun yerine bu tarz bir build'e gidebilirsiniz. Burada e, daha ejderleri almamız güzel. yüzde beş yüzde beş şey verecek bize.
Güzel. Ya üzerimde sürekli bir kalkan var. Bilmiyorum farkında mısınız ama hani mesela kule altına girdiğim zaman bile hiç hasar yemeden tekrar geri çıkabiliyorum. Şu ana kadar iki bin dört yüz yirmi yedi kalkan kazanmışız. Ruh gömleği de, e, arttırdığı için fazladan kalkan almamızı iki bin arttırmış mesela. Öyle düşünün. Burada hemen ittireceğim. Şöyle. Güzel.
Run.
Mesela direkt burayı ittirebiliyorum. Şu an mesela direkt adamı umursamadan kuleye vurabiliyorum. Mesela adamın ultisini almış oldum. Güzel. Ee, burada zaten canımı tekrar yenileyeceğim. Ruh gömleği sayesinde. İyileştirme karşıtı bir eşya da almadığı için, e, beni hiçbir şekilde kesemeyecek diyebilirim. Güzel. Yani şu an bu ikisi beni zaten kesemez. Ee, Elise gelmiş. Hop, kaçalım biraz. Ne? Orada dodge'layabilirdim bence. Ya bilmiyorum beni şu an nasıl kesecekler ki bu üçü. Şu an dümdüz kaçarım. Güzel. Bir daha W'm gelecek. E yeteneği de yok. Şimdi bu buraya kadar beni kovaladınız. Şimdi benim sizi kovalama zamanım. Komik. Hani, e, rakip takımın tab tuşuna basmamış olması çok komik. Bundan bahsediyorum. Gelsinler beni kovalasınlar. Ben rakibi kesebilirim. Evet. <laughs> Bizim takım da şaşırdı bu, bu kadar tank olmama. Güzel, burada hemen top kulesini açacağız.
Creatures of the
Top kulesi açtıktan sonra diğerine de vurdurtacağım bu arada. Şu an geri dönmemi gerektirecek hiçbir şey yok çünkü. Hemen, e, hızlıca al-, almaya çalışıyorum. Güzel. Orada bizim minyonlar alamasa bile şimdi en kötü T P atarım. Alırım. Çok güzel oldu. Süper bir şekilde oradan çıktık. Burada Force of Nature'ı da bitireceğiz. Force, Force of Nature'dan sonra zaten beni hepten tutamayacaklar. Burada bota T P attım. Hemen burayı hızlıca ittireceğim. Güzel. Yani şu an olabildiğince ittirip ittirip adamların üzerine yıkacağım. iki yüz milyon kesmişiz bu arada yirmi bir, yirmi iki dakikada. Ya daha iyi olabilirdi. Zaten lane'de çok yalnızdım. Hani benim minyon kesmemi engelleyen hiçbir şey yoktu. O da biraz benim kötü minyon kesişimden kaynaklanıyor. Siz benden daha iyi minyon kesiyorsanız, daha iyiyseniz bu konuda daha da üstüne çıkarsınız bunun. Şu an, e, baronlu minyonlar olduğu için şey yapamazlar. Güzel. Orada, e, ikinci E yeteneğimi bastım. Bu şekilde Singed E yeteneğini basamadı. Geriye gitmemiş oldum. E, şu an hani, e, M F'in hasarına dikkat etmem gerekiyor. Güzel. Oradan çıktım. Şurada canımı dolduracağım. E, üzerimde red buff olduğu için canımı doldurabilirim zaten. Elise ne deniyor ki?
Elif, Elise'in şu denemesi çok komik değil mi? Ben, bana harbi komik geliyor bu arada. Burada M F'e de oynayacağım. Güzel. Bir daha W'm geldi. Süper oldu. Burada hemen ittireceğim.
Beast I once was, what I really did.
Hani <laughs> M F bana vuruyor. Hasar bile yemiyorum ve üzerimde hiç zırh yok. Hani şu an cidden doksan zırhımız var. doksan zırhla M F'in hasarını tanklayabiliyoruz. O kadar çok kalkan kazanıyorum ki şu anda eşyadan altı bin beş yüz kalkan kazanmışız. E, ruh gömleği bize fazladan altı bin kalkan, neredeyse altı bin, e, fazladan kalkan sağlamış. E, bu kadar güçlüyüz diyebilirim. Burada buraya gelmeleri lazım. Meh. Okey. Geri çıkalım. Bizimkiler öyle karar vermiş diyelim. Hemen base atıyorum. Burada biraz zırh alacağım. M F'in hasarından biraz tedirgin oldum. Şöyle biraz zırh alalım. Bir tane zırh yeterli olacaktır bu arada. Şöyle. Tamam, bu beni bayağı bir tutar. Hemen tekrar lane'ime koşuyorum. Top lane'den e, inhibitor alacağım şu anda. Ondan sonra da zaten oyunun sonuna gelmiş oluruz. Süper bir video oldu. Çok öğretici bir video oldu. Bu tarz e, videoların devamını gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ya bilmiyorum, ben bayılıyorum Udyr oynamaya. E, size de Udyr'ın o gücünü göstermek için çabalıyorum. Başka şampiyonlar da oynuyorum tabii ki ama yani çok keyif aldığım şampiyon bu. Yani şurada bir tane bile tank şey A P eşyası yokken rakibi böyle kesebiliyor olmamız bile beni çok mutlu ediyor açıkçası. Burada hemen burayı ittireceğiz. Şu an M F'in hasarından da korkmama gerek yok. Zaten üzerimde çok fazla büyü direnci var. Ee, rahat bir şekilde istediğimiz kişiyi kesebiliriz. İstediğimiz üzerine atlayabiliriz. Güzel. Ee, orada Elise'in E yeteneğini şeyimle dodge'ladım. Ee, ne derler? İkinci E yeteneğimle dodge'ladım. Yani neyse, attığı flash'a baksanıza. Gereksiz. Şöyle emotumuzu da bastık. Güzel.
Sister blesses with water and salt.
Şu an sadece bana vurmalarını sağlayacağım. Gördünüz mü? Ya full M F ultisi yedim. Ona rağmen ölmedim. Süper bir maçtı. Süper gücünü gösterdiğim bir maçtı bu Udyr'ın. Gelin bir de hasar tablosuna bakalım beraber. Ya bizim Nocturne'ne şey güzeldi. Maokai de güzeldi de Jhin'i çok beğenmedim. Geçeceğim.
Ee, güzel Emerald iki elli sekiz puan olmuşuz. Herkes de bize honorunu vermiş. Süper oldu bizim için. Ee, güzel dört bir dokuzluk harika ötesi bir K D A ile oynamışız ve yirmi bir K hasar vurmuşuz böyle oynamamıza rağmen. Ee, bu önümüzdeki üç gün içerisinde en azından biraz daha zamanım var. Biraz daha League of Legends oynayıp size daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.